Merhaba, ben Doktor Salih Onur Basat. Bugün sizlere dudak dolgusu ile ilgili olarak hastalarımızın en çok merak ettiği sorulara cevap vermeye çalışacağım. Dudak dolgusu sadece dudakları büyütmeyi amaçlayan bir uygulama değildir. Bizim buradaki ana hedefimiz dudakları büyütmek olsa da asıl hedefimiz dudakları büyütürken onlara güzel bir şekil vermek, varsa eğer asimetrilerini düzeltmeye çalışmaktadır. Bu nedenle dudak dolgusu uygulamasını biraz daha çok yönlü görmek gerekiyor. Eğer hastada herhangi bir asimetri bulunuyorsa bunun önceden değerlendirilmesi gerekiyor. Hastanın ne kadarlık bir büyüklüğe ihtiyacının olduğunu çok iyi değerlendirmesi gerekiyor. Dudak konturları ile ilgili varsa bir asimetri ya da problemin iyi şekilde değerlendirilip yapılacak büyütmenin, yapılacak dudak dolgusunun buna göre yapılması gerekiyor. Dudağın, dudağın kendi dokusuyla derinin arasında geçen hattına dudak konturu denir. Bu bölgeye yapılacak olan dolgu dudağın konturunun, yani dudağın çerçevesinin belirgin olmasını sağlar. Bu dudak konturu hem üst dudak için hem alt dudak için yapılabilir. Aynı zamanda üst dudağın ortasında, orta bölgesinden başlayıp buruna uzanan hattın da belirgin hale getirilmesi dudak ve yüze daha genç bir görünüm verilmesini sağlar. Dudak dolgunluğu esas olarak dudağın kırmızı ya da pembe dediğimiz o bölgesinin, mukoza bölgesinin doldurulmasıyla sağlanır. Bu bölge yeterince doldurulursa, yeterince dolgu yapılırsa bu bölgeye güzel bir dudak dolgunluğu elde edilebilir. Eğer ki hastanın hacimsel bir dudak asimetrisi varsa yapacağımız dudak dolgusunu asimetrik olarak yapmak hastanın dudak asimetrisine çözüm olur. Ama altta yatan başka bir neden varsa, bir travmaya bağlı bir asimetri meydana gelmişse, sinirsel hastalıklara bağlı bir asimetri meydana gelmişse dudak dolgusu buna çözüm olmayabilir. Bunun için örnek, en güzel örnek yüz felçleridir. Yüz felçlerinde dudakta asimetri bulunabilir. Bu asimetri dolguyla düzelecek bir asimetri değildir. Demin de söylediğim gibi bir daha tekrar etmek istiyorum. Eğer dudakta hacimsel bir asimetri varsa bunu dudak dolgusu ile düzeltebiliriz.
Dudak üstündeki çizgiler özellikle ileri yaşta ve sigara içen hastalarda gerçekten problemdir. Buraya dudağa kullanacağımız dolgudan daha ince, hemen deri altına yapılacak dolgular kullanılabilir ve bu çizgiler kamufle edilebilir. Bu dolguyla beraber eğer ki bu üstteki çizgilere minimal bir miktarda botulinum toksin enjeksiyonu yapılırsa bu görüntü daha güzel oluşur ve dolgunun ömrü bir miktar daha uzar. Yani hastanın hem o bölgeyi kırıştırması engellenir hem de daha önce kırışmış ve çizgi oluşmuş alanların altına dolgu yaparak bu görüntü daha düz, daha pürüzsüz bir hale getirir. Yüzün her bölgesinde uygulandığı gibi biz dudağa uyguladığımız dolguların da belli bir süre sonra emilmesini istiyoruz. Şu anda bir sene ya da bir sene civarında ömrü olan dolgular beden için en uygun dolgulardır. Bizim klinik olarak dudak için kullandığımız dolguların ömür süresi de yaklaşık bir yıl kadardır. Bu bir yıl içerisinde vücut bu dolguyu yavaş yavaş eritmeye başlar ve bir yılın sonunda bu dolgunun büyük bir kısmı erimiş olur. Dudak dolgusu yaptırmak dudağın hassasiyetinden kaynaklı olarak kimi hastalarda ağrıya sebep olabilir. Biz ClinicPlast olarak gerçekten çok kuvvetli anestezik kremler kullanıyoruz dudağı uyuşturabilmek için ve gerçekten hastalarımızda istediğimiz seviyede bir uyuşukluk elde edebiliyoruz. Ama buna rağmen ağrı eşiği çok düşük ve ağrı hisseden hastalarımız olursa lokal anesteziyle dudağa lokal anestezi yapmadan yüzün değişik sinir bölgelerine lokal anestezi yaparak dudakta tam bir uyuşma sağlayabiliyoruz. Bu sayede hasta dudağında herhangi bir acı, ağrı hissetmeden dolgusunu rahatlıkla yaptırabiliyor. Normal olarak alt dudağın üst dudaktan biraz daha ileride ve biraz daha büyük olması gerekiyor. İki dudak arasında orantıyı sağlarken her zaman için bunun dikkate alınması gerekiyor. Yani üst dudağa göre alt dudağın birazcık daha büyük gösterilmesinde fayda vardır. Hastalarımızdan gelen en büyük tereddüt ya da en büyük çekince diyeyim, dudakların çok fazla büyümesi ve bunu etrafındaki insanlar tarafından bunun çok fazla fark edilmesi gerçekten hastalar için büyük bir problemdir. Bunun önüne geçmek için biz aşamalı olarak dudak dolgusu yapmayı tercih ediyoruz. Yani Hastanın eline dudak dolgusu yaparken aynasını verip muhakkak dolgunun her aşamasında bunu görmesini, işlemi görmesini, dudaklarındaki büyüklük yeterli ise bize dur dememizi ve biz bu işlemi burada sonlandırmayı hedefliyoruz. Burada amaç hastanın istediği büyüklüğü yakalayabilmek. Evet, dudak dolgusundan sonra bir miktar ödem oluyor. Bu ödem de hastaya dudağını normalden büyük gösterebiliyor. Ve aynı şekilde diş çektiğimde, diş çektirirken yapılan lokal anesteziden sonra bile dudaklarımızı büyük olarak hissedebiliyoruz. Ki biz lokal anestezi kremle de bu işlemi yaptığımız için hasta dudağını göründüğünden daha büyük hissedebiliyor. Bu nedenle hastanın benim için bu kadar büyüklük yeter dediği yerde dudak dolgusunu bitiriyoruz. Ödemlerin ve hissizlik hissinin geçmesinden sonra tercihen üç ya da dört gün sonra hastayı tekrar misafir ediyoruz. Eğer ki bir miktar daha dudak dolgusu istiyorsa ikinci aşamamızı ya da dudakları biraz daha büyütmeyi bu aşamaya bırakıyoruz. Dudak dolgusunu yapmak için iki tane kullanılan yöntem vardır. Bunların bir tanesi iğnedir, bir tanesi kanüldür. İkisinin de birbirine göre avantajları olabilir ve burada doktorun tercihi de her zaman için çok önemlidir. Ben kendi klinik deneyimime bağlı kalarak şunu söyleyebilirim. İğne ile dudak dolgusu yaparken daha net bir kontür belli edebiliyorsunuz. Yani kontürleri daha güzel, daha keskin sınırlarla çizebiliyorsunuz. Eğer ki hastanın ihtiyacı bu keskin kontürlerse ya da kontürlerin çok belirgin olmasını istiyorsa iğne ile dolgu yapmayı tercih ediyoruz. Eğer ki hasta benim dudağımda bir büyüme istiyorum, özellikle kırmızı mukozal alanda bir büyüme istiyorum diyorsa bunu kanülle de yapıp mukozal alandaki büyümeyi iki tane giriş yerinden girerek hem üst dudağa hem alt dudağa kanülle doldurabiliyoruz. Dudak dolgusundan sonra muhakkak şişlik olur. İster kanülle yapılsın, ister iğneyle yapılsın. Kanül ya da iğnenin girdiği yerlerde muhakkak bir inflamatuar reaksiyon olur ve dudaklar bir miktar şişer. Bu çok ciddi bir şişme değildir. Bunların geçmesi için yaklaşık bir ya da iki gün beklemek gerekir. Bir ya da iki gün sonra dudak olması gereken formuna yaklaşır. Eğer hastanın dudağında aktif bir uçuk varsa, yani yara halinde kabuklanmış ya da daha kabuklanmamış bir uçuk varsa bu hastalara kesinlikle dudak dolgusu yapılmaz. Bu hastaların önce antiviral tedavisini kullanması ya da uçuğunu geçirmesi, ondan sonra gelmesi gerekir. Bu tip hastalarda ve uçuk çıkma riski olan hastalarda muhakkak dudak dolgusu yapmadan yaklaşık bir dört gün önce antiviral tedaviye başlamak gerekir. Ve dudak dolgusu uygulamasından dört gün sonra da hastanın bu antiviral tedaviyi uygulaması, eğer bir uçuk riski varsa bunu minimalize etmenin en iyi yöntemidir.